Yaşında.
Hey dostum, sen böyle yakışıklı erkek gördün mü hiç? Seksi. Son yılların en süper jüri şeyi. Yani gelecek vadeden.
Ayhan abi ben soyunacağım için. <laughs> Yani ben çekme.
Ay koş yavaş yavaş çek oğlum, bu sahneyi bak bir daha göremezsin.
Züğüt. Telefonu çekmeyi tutar mısın?
<laughs> Müzik sakın tutma.
Tut.
Dur oğlum dur, bir kaslarımı dur.
Yakında en iyi porno yönetmeni olacağım.
Ah.
Yavrum benim.
Oğlum dur dur oğlum.
YouTube'a koyacağım bunu.
Dur oğlum. Yüzüm gözükmüyor. Bir yüzümü göstereyim de.
Yüzünü gösterirse kötü manalar gelir. Yavrum benim.
What?
Yani heyecanlanma, korkma, acıtmayacağım.
Dur. Çekme kardeşim, çekmeyin, kapa şunu. Lütfen rica ederim.
Çeksene kardeşim.
Hayır.
Çek lan çek. Çek. Çek çek.
Gel yapayım.
Lütfen beyefendi, lütfen.
Ay kurban.
Evim kış. Evi camış yakını kış. Lütfen beyefendi, lütfen. Özgür basın, özgür basın. Lütfen.
Kremi
Camış yakını kış. Koydu sırla poğdu vardı ardı.
Ay,
Kuru biri, kuru biri. Biri çay.
Kurada bakışım, kurada yok bakışım.
Bakıca, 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 bakıca.
Kurada mi? Kurada bakışım. Aha, aha bakın. Aha. Hakem saysana oğlum. Bir, iki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bitti, bitti, bitti.
Kurtar. Oğlum yere atacaksın lan. Ha dur dur. Bir saniye.
Kurada yok bakıca.
9'a kadar sayarken ben bir anda böyle yapacağım yani kurtarmış gibi yapacağım ha. Şimdi tut. Say lan. Kolumu tut lan sen de nasıl tutuyorsun şerefsiz.
1, aha.
Tut ha. Böyle hayır.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ha. Ha? Oraya bak lan, sahneyi kaçırma.
7, 8.
Adam kuşu. Adam kuşu. Bırak bırak şimdi bırak.
Kurada bırakır mıyım?
Oğlum film yap. Hayır.
Kurada bırakır. Olmadı, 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 olmadı.
Bana ben kayra gözüye de Hayır.
Böyle olmuyor, böyle olmuyor.
Sözde kalkıp tekrar güreşe de.
Kurada bu kızım.
Ben sana vuruyorum, sen tutuyorsun.
Tamam, tamam, tamam.
Bana vuruyorsun. Sonra ondan sonra hızlı üst üste ama gülmek yok, ciddi yapıyoruz.
Hadi. Hadi.
Ciddi.
Hazır mısın?
Mekanımda Tamam.
O saysın. Dur iki saniye dur.
Oğlum ne Tamam.
Tekrardan baştan al. Bak.
Oğlum ikinci bir kayda mı geçtin?
Lan devam et.
Bir saniye. Sahne şu. Ben sana hayır diyorum.
Ya tamam anladım ha. De yumruk
Hayır, bir saniye o değil. Laf söyleyelim ki hoş olsun. Bir şöyle diyorum. Bana bak. Bana bak diyeceğim bir daha sakın gözüme gözme sen de diyeceğim kimse benim mekanımı basamaz. Ben o anda getiriyorum sen vuruyorsun.
Tamam tamam hadi tamam.
Bir. Ulan kimse bana haraç posta koyamaz ulan bir daha seni karşımda görmüyorum ulan.
Ben koyayım da gül. Dur ne gülüyorsun?
Dur dur dur. Aynı aynı. Dur yapacağız yapacağız dur.
Koro beni. Koro beni. Koro beni.
Dur dur.
Koro beni. Koro beni.
Bak, dur git. Geri git. Dur bir saniye. Kimse bu mekanda bana posta koyamaz. Bir daha karşımda görmeyeyim lan seni. Dur bir dur.
Oğlum ne oğlum otomatik makine.
Koro beni. Koro beni.
Deme.
Tamam ben bunu yapıyorum. Sen
Koro beni.
Ama sana vurduğum zaman yere
Hayır sen bana tokat atacaksın ya.
Koro beni.
Hayır ya tokat atacaksın ya. Tamam vur tokat vur. Vur tamam, devam et.
Dur sen öyle duracaksın. Bir, bana vur, bana vurur gibi yap. Oradan vurur gibi.
Ya sen vur ya.
Sen bana bir vur hele.
Yok amına koyayım sen vur.
<laughs> Tamam. Ay.
İnan oğlum
Gel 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 gel. Bir sen çevir dönüyorsun. Bir. Dur lan. Dön lan. Dön lan. Dön lan. Dön. Dön.
Lan lan burada kazmacılık mı oynuyoruz? Koro beni. Koro beni. Koro beni.
Bir saniye. Dur. Bak şimdi. O sahneyi ben ne güzel yapacağım.